Merhaba, ben Arda Erol. Türkçe dışında dört yabancı dil konuşabiliyorum. Bunlardan İngilizce ve İtalyanca neredeyse ana dil seviyesinde. İspanyolca ve Almancamı hala geliştiriyorum. Bu kanalda sizlere İngilizce ve İtalyanca öğretiyorum. Hikayelerle İngilizce öğrettiğim seri son hızıyla devam ediyor. Hemen şuraya link bırakıyorum. Buradaki oynatma listesinden hikayelere geçiş yapabilirsiniz. Senelerce yurt dışında İngilizce öğretmenliği yaptım. İspanya ve İtalya'da. İngilizceyi öğretirken gittiğim ülkelerin dillerini de öğrenmeye başladım. Aslında birçok dil konuşabiliyor olmamın sebeplerinden bir tanesi bu. Günlük yaşamımda, iş hayatımda aktif olarak kullandığım dil İngilizce. Sabah saat dokuzdan akşam yediye kadar İngilizce konuşuyorum, İngilizce yazışıyorum. Bir yandan da aklımda siz varsınız. Bu sebeple sıklıkla kullandığım kelimeleri, benim işimi kolaylaştıran cümleleri denk geldikçe kenara not alıyorum. Sonrasında da Hayat Kurtaran İngilizce Cümleler serisi adı altında sizlerle paylaşıyorum. Bugün de arşivimize yeni bir video ekliyoruz. Bu seride ben öncelikle size kelimeleri ve cümleleri anlatıyorum. Sonrasında da film kesitlerinde örneklerini görüyoruz, iyice pekiştiriyoruz. Hemen başlıyoruz.
This is so exciting. I'm so excited right now.
Elite Plus üyeler ders notlarının P D F'ine Elite Plus kütüphane linkinden ulaşabiliyorlar. Eğer üye olmadan ders notlarına ulaşmak isterseniz de video açıklamasındaki linke tıklayabilirsiniz.
Get out of the way!
Out of the way ya da get out of the way. Way yol demek. Out of the way yolun dışı. Get out of the way yolun dışına çık demek normalde, değil mi? Bunu biz böyle sözlük anlamıyla da kullanabiliriz. Yoldan çekil, önüme çıkma, engel oluşturma gibi get out of the way, tamam mı? Ama bunun bir de mecaz anlamı var. O da get something out of the way şeklinde kullanılıyor. Burada something'in yerine herhangi bir kelime koyabiliyorsunuz.
Let's get the paperwork out of the way and then we can get going.
Let's get the paperwork out of the way and then we can get going.
Let's get the paperwork out of the way and then we can get going.
Bir şey yapacaklar, bir toplantı var ya da bir görüşme var ya da daha zevkli bir şey var sonrasında ama ona geçmeden önce bizim kağıt işlerini halletmemiz lazım. Paperwork. Çünkü bu benim asıl yapmak istediğim şeyle aramda bir engel gibi, onu aradan çıkartmam lazım. Get it out of the way. Let's get the paperwork out of the way and then sonrasında we can get going. Sonra devam edebiliriz ya da başlayabiliriz.
Let's just get it out of the way and move on, shall we?
Bu da şimdi büyük ihtimalle bir hoca derse başlangıç yapacak, bir şey anlatacak ama ondan önce öğrencileriyle paylaşması gereken bir şey var. Büyük ihtimalle zorlu bir konuşma yapacak ama bunu aradan çıkartması gerek.
Let's just get it out of the way and move on, shall we?
Sonra hani devam edelim, olur mu?
Let's get the business out of the way first.
Burada da ne diyor? Hani şu işi bir aradan çıkartalım. Şimdi burada birkaç tane şey benim aklıma geliyor.
Let's get the business out of the way first.
Business ne olarak görüyor bu kadın? Belki business'ı iş pişirme olarak görüyor olabilir. Ya da adam işi bahane ederek bir şeyleri engelliyordur. O da diyordur ki let's get this business out of the way. Hani şu business'ı bir aradan çıkartalım da İşimizi görelim gibi.
Let's get the obvious stuff out of the way.
Let's get it out of the way then.
So, I think we should just get it out of the way now. That way we can both relax and, and enjoy our night.
Right off the bat. Right off the bat. Bat ne demek? Beyzbol sopası. Off the bat yani beyzbol sopasından çıktığında gibi. Çıkar çıkmaz gibi. Right off the bat. Tamam mı? Ne çıkar? Top çıkar. Top çarpar pam pam. Sanki hani başlamadan, daha bir şeye adım atmadan.
All right, let me get a few things out of the way right off the bat. Yes?
İlk örnekle ikinci örneği bir araya getirmişim.
All right, let me get a few things out of the way right off the bat. Yes?
All right. Tamam. Let me get a few things out of the way. Öncelikle birkaç şeyi bir aradan çıkartalım. Right off the bat. Başlar başlamaz, başlamadan. Ondan sonra muhabbetine girecek. Önce engeli kaldırması gerekiyor.
And right off the bat, we have a shocker.
First thing, right off the bat, I'd like to apologize.
Yeah, I don't know why, but right off the bat, I like you. <laughs> A lot.
I don't know why, I don't know why, bilmiyorum ama bir de biz ne yapıyorduk? Bazı cümleleri tek sesmiş gibi öğreniyoruz, değil mi? I don't know why, bilmiyorum, but ama right off the bat, I like you a lot. Seni çok sevdim. Görür görmez seni çok sevdim. Bilmiyorum. I don't know why. Neden?
Can I just say right off the bat, this is a big mistake.
Right off the bat, look at this one.
Let me break it down for you. To break, kırmak demek. Bunu biliyoruz. To break down ne demek?
Is the foremost expert in animal control, and he is going to break it down for us. He is going to
break it down for us.
İngilizceye sıfırdan başlamak istiyorsan ya da başlamış olup motivasyonunu kaybedip vazgeçtiysen, keşke biri bana her konuyu düzenli ve kolay bir şekilde anlatsa diyorsan tam da senin için bir kurs hazırladım. Sıfırdan başlayıp A bir seviyesindeki tüm konuları sırasıyla acele etmeden yediden yetmişe herkesin anlayabileceği bir şekilde anlattım. Derslerde her verdiğim örneği ekranda göreceksin ve yazılar büyük büyük olduğu için derslere telefonundan, tabletinden devam edebileceksin. on buçuk saat süren kurs elli dört video dersten oluşmakta ve her dersin notlarını P D F dosyası şeklinde indirebileceksin. Online kursumuzla ilgili detaylı bilgiye ulaşmak için bu videoya tıklayabilir ya da profilimdeki pakademi nokta com nokta tr adresinden kursun ana sayfasına ulaşabilirsin. Let me break it down for you. To break, kırmak demek. Bunu biliyoruz. To break down ne demek?
Is the foremost expert in animal control, and he is going to break it down for us. He is going to
break it down for us.
Büyük bir parçayı daha küçük parçalarına bölmek manasına. Tamam mı? Yani komplike bir durum var. Ben sana bunu daha basite indirgeyeyim demek.
Let me break it down for you so you understand. I'll hold your hand like a small child. I'm not going.
Yes, you are.
Why don't you break it down for me a little slower so I can understand?
Let me break it down for you, okay?
Ayrıca mesela bazen günlük hayatta diyelim ki müşterilerinize bir servis veren bir işletme olabilirsiniz. Her servisin bir ücreti vardır. Adam gelip size sorar işte ne kadar, dersin ki işte X para. O da sana şöyle diyebilir. Can you break it down for me? Yani hangi servisin ne kadara mal olduğunu bana ayrı ayrı listeler misin manasında da kullanılabilir. Çok önemli. Not alın.
I'll, I'll yeah, I'll uh, break it down for you. Um,
Çok sevdiğim cümlelerden bir tanesi.
I can't wrap my head around it.
I can't wrap my head around it. To wrap ne demek? W ile yazılıyor ama okunmuyor. To wrap bir şeyi kaplamak, işte paketlemek gibi bir şeyi sarmak böyle. Wrap my head. Şimdi ne alakası var? Diyelim ki bir kağıdımız var. Bu kağıdımız bizim aklımız olsun. Bu da benim anlamaya çalıştığım bir konu olsun. Bu konuyu anlayabilmem için ne yapmam lazım? Bunu aklımın içine almam lazım. Aklımla bu konuyu sarmam lazım. Kafamın içine girmesi gerekiyor. Eğer ben bunu beceremiyorsam kavrayamıyorum deriz ya Türkçe'de. İşte o manaya geliyor. Ben bunu aklımla kaplayamıyorum, kavrayamıyorum. Aklım almıyor. I can't wrap my head around it.
But this obsession to end your own life, I can't wrap my head around it.
Psikoloğu olabilir ya da arkadaşı olabilir. Tamam diyor, her şeyi anladım ama bu senin kendi hayatını sonlandırma takıntını kafam almıyor.
I can't wrap my head around why it's so important for you that I like your friends.
Arkadaşlarını sevmemin neden bu kadar önemli olduğunu aklım almıyor.
What I can't wrap my head around is what kind of a plan was that?
Yani kısaca anlaması zor, anlamakta zorluk çektiğiniz, aklınıza alamadığınız bir şey için bu cümleyi kullanabiliyorsunuz. I can't wrap my head around
It's a no-brainer.
it. It's a no-brainer. Şimdi brain ne demek? Beyin. No-brainer o kadar basit bir konu ki bunu anlayabilmen için beyne bile sahip olman gerekmez. Yani o kadar basit bir durumu ben bu cümleyle açıklıyorum. Geri zekalı bile bunu anlar.
Put your head between these two restrained logs and win a free hat. Well, that's a no-brainer.
Don't complicate it, Roy. This is a no-brainer.
To pull something off. To pull çekmek demek. To pull off deyince bu phrasal verb'e dönüşüyor. Deyimsel bir fiile dönüşüyor ve anlamının dışına çıkıyor.
How'd you pull it off? How'd you do it?
Zorlu bir durum var. Başarmak istiyorum ama başarısızlık olasılığı da var. Riskli bir durum ve ben bunun üstünden gelmek istiyorum. Hani Türkçe'de biz böyle şey diyoruz ya, ya kıvırmak çünkü ince bir iş, riskli bir iş ya bunu nasıl kıvırdı, bunu nasıl çözdü, nasıl yaptı deriz ya.
How'd you pull it off? How'd you do it?
How did you pull it off? How did you do it? Bunu nasıl becerdin, nasıl yaptın? Şimdi how did you do it de diyebilirsin. Çok doğal ve çok kullanışlı bir cümle, bunu da söyleyebilirsin ama how did you pull it off bu senin dilini biraz daha zenginleştiren bir cümle. Ve Amerika'da günlük yaşamda çok fazla kullanılan fiillerden bir tanesi. I hope we can pull it off. Umarım bunu beceririz.
I hope we can pull it off.
Mesela kadının surat ifadesine bak.
I hope we can pull it off. Umarım bunu beceririz. Yani riskli bir durum var.
I hope we can pull it off.
I don't know how you managed to pull it off.
I don't know, bilmiyorum. How you managed to pull it off. Bunu nasıl becerdiğini, bunu nasıl kıvırdığını, hallettiğini bilemiyorum. Yine beklenmedik bir durum. Büyük ihtimalle yine riskli bir durum.
It's suicide. Besides, we need an adult to pull it off.
It's suicide. Bu diyor intihar. Ve ayrıca besides we need an adult to pull it off. Bunu kıvırmamız için, becermemiz için bir yetişkine ihtiyacımız var.
It's suicide. Besides, we need an adult to pull it off.
It's a steal.
five hundred a month. It's a steal.
Hey!
To steal ne demek? Çalmak demek. Ben burada bunu fiil olarak değil de isim olarak kullanıyorum. Steal yani çalma eylemi, yani hırsızlık. Bu cümle kalıbı çok değerli bir şeyi çok az para vererek satın aldığınızda kullanılıyor.
It's got great valuation. It's a steal, dude.
O kadar değerli bir şey ki ben buna üç kuruş para verip aldım ya, bu artık hırsızlık, bedavaya verselerdi yani.
A steal at ten thousand dollars.
Günlük yaşamda muhabbet arasında işte internetten alışveriş yaparken aa bu harika bir şeymiş, aa üç dolar, wow it's a steal şeklinde çok rahat, çok doğal bir şekilde kullanılabilecek bir cümle.
Look guys, I know it's a little steep.
Bunun tam tersi it's a bit steep ya da it's quite steep ya da it's pretty steep. Steep dik demek, pahalı manasına geliyor. Yani bu beni zorlar. Bir şey alışveriş yapacağım, birisi bana bir fiyat verdi.
This is a pretty steep price for love.
Mesela it's a pretty steep price for love. Bu aşk için oldukça pretty, oldukça dik bir fiyat, oldukça pahalı bir fiyat.
seven hundred dollars. Don't you think that's a little steep?
seven hundred dollars, yedi yüz dolar mı? Don't you think it's a bit steep? Bunun biraz pahalı olduğunu düşünmüyor musun? Tuzlu deriz ya biz Türkçe'de, sanki onun gibi. Bunun biraz tuzlu olduğunu düşünmüyor musun?
That's a steep price for a passport and some papers for a little girl.
This is a pretty steep price for love.
Hard to say.
Ballpark.
I honestly don't know.
Ballpark, please.
Ballpark. Ballpark. Ball. Top. Park. Park. Ballpark. Top parkı. Top sahası. Toplu oyunların oynandığı sahalar. Tamam ama ne demek yani?
Look, just give me a number. Ballpark.
Just give me a number diyor. Bana sadece bir sayı ver. Ballpark. Ortalama. Aşağı yukarı. Tahmini.
Ballpark, best guess.
What do you think that cost? Ballpark.
Beyzbol maçında sunucu maçı sunarken şöyle bir sahaya bakıp maçı o anda kaç kişinin izlediği hakkında bir tahmin yürütürmüş. O oynanan yerde ballpark ya, bu kelime o zamandan günümüze tahmini yaklaşık aşağı yukarı bir sayı verirken kullanılan bir terim haline gelmiş.
thirty-five? thirty-four?
Ballpark, yeah.
Bu kelime günümüze can you give me a ballpark price? Ortalama tahmini bir fiyat verir misin? Ya da ballpark figure, tahmini bir rakam derken.
Give me a ballpark figure.
Ten.
Ballpark figure is fine.
Ya da diyelim ki bir fiyat öğreneceksiniz. Karşınızdaki size tam olarak bir şey söyleyemiyor. Ağzında geveliyor işte şöyle olursa böyle olursa bilmem ne diye.
Hard to say.
Ballpark.
Yuvarla, tahmini söyle demek için de bunu kullanabilirsiniz.
There's only so much I can do.
There is only so much I can do. Benim yapabileceklerim sınırlı. Benim elimden bu kadarı geliyor.
There's only so much you can do.
Büyük ihtimalle zor bir durumdasınız. Elinizden gelenin en iyisini yapıyorsunuz ama şartlar el vermiyor.
Unfortunately, there's only so much I can do to stop her.
But there's only so much I can do when you show up in a dress.
Biz de insanız ve yapabileceğimiz sınırlı. There is only so much I can do.
My fault. Now, there's only so much I can do with no money, but
There's only so much I can do with no money. Para olmadan benim yapabileceklerim sınırlı. Benim elimden ne gelir ki? Demek için kullandığımız güzel bir cümle.
We are on the same page.
Her gün kullanabileceğiniz cümle kalıplarından diğer biri de
Great. <laughs> Then we're on the same page.
To be on the same page. Same, aynı, page, sayfa. To be on the same page. Aynı sayfada olmak. Birlikte bir proje yapıyoruz ve senin kendi sorumluluklarını, benim kendi sorumluluklarımı bilmem lazım ki, projenin şartlarını bilmemiz lazım ki, aynı sayfada olmamız gerekiyor ki birlikte çalışabilelim.
Make sure that you two are on the same page.
Let's make sure that we are on the same page. Aynı sayfada olduğumuzdan emin olalım. Make sure.
Probably make sure we're on the same page.
Bonus cümle kalıbı. To make sure. Let's make sure that we are on the same page. Bu cümle kalıbının diğer bir anlamı da aynı fikirde olmak.
I don't think we are on the same page.
I don't think that we're on the same page.
Are we on the same page?
Şimdi burada da diyor ki are we on the same page? Aynı sayfada mı? Hani bana katılıyor musun? Zorluyor artık. O da diyor ki
Yeah.
We're on the same page.
Evet, aynı fikirdeyiz. Ama ne şartlar altında?
Just so we're on the same page, keeping Hope alive means we have to maintain Noah as a missing person.
Aynı fikirde olduğumuzun, aynı sayfada olduğumuzdan emin olalım. Just so we are on the same page dedikten sonra şartları, bilgileri paylaşıyorum.
I just so we're on the same page, you know.
Just so everyone's on the same page.
We are on the same page.
Bölümün de sonuna geldik. Eğer bu serinin diğer videolarına ulaşmak istersen şuradaki oynatma listesine tıklayabilirsin. Yok hocam ben biraz gramer çalışmak istiyorum diyorsan eğer tüm zamanları anlattığım, örneklerle, animasyonlarla anlattığım şu videoya tıklayabilirsin.